Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben online okul eğitmeniniz Hasan. Bugünkü eğitimde Readyboost özelliğini kullanarak bilgisayarımızı nasıl hızlandırabiliriz onu göreceğiz. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan hadi eğitime geçelim. Öncelikle yapmamız gereken şey bilgisayarımıza bir USB bellek takmak olacaktır. Eğer imkanınız varsa bir USB 3.0 bellek edinin ve bilgisayarınızın USB 3.0 portuna takın ve sadece şimdi yapacaklarımı benimle birlikte uygulayın. Öncelikle bilgisayarın bölümüne bir defa giriyorum. Buradan USB'mi buluyorum. Sağ tıklıyorum. Özellikleri ikonuna bir defa tıklıyorum. Bu pencereyi artık aşağıya indirebilirim. Özellikler penceresinde Readyboost bölümü var. Gördüğünüz gibi Readyboost seçeneğini seçiyorum ve karşıma böyle bir pencere geliyor. Siz de bu pencere biraz daha geç gelebilir çünkü USB belleğinizi bilgisayar tarayabilir. Bilgisayarınız USB belleği taradıktan sonra karşınıza böyle bir pencere gelecek ve yapmanız gereken tek şey bu cihazı kullan ikonuna bir defa tıklamak ve buradan tamam ikonuna bir defa tıklamak olacaktır. Gördüğünüz gibi böyle bir bildirim penceresi geldi. Yapmanız gereken tek şey sadece birazcık beklemek. Gördüğünüz gibi penceremiz kayboldu ve şimdi tekrar bilgisayarın bölümünde bir defa gelelim. Gördüğünüz gibi USB belleğimizin bir kısmı doldu ve şu anda kullanılıyor. Burada yapmanız gereken şey arkadaşlar, USB belleğinizi kesinlikle çok iyi korumanız. Yani herhangi bir işlem yaparken USB belleğinizin çıkmamasına çok dikkat edin. Ve eğer USB belleğinizi bilgisayardan çıkaracaksanız da yapmanız gereken tek şey, hemen anlatıyorum. Sağ tıklamak, özellikler demek, Readyboots'a gelmek ve buradan Readyboots'tan bu cihazı kullanma ikonunu seçmek ve tamam ikonuna bir defa kullanmak. Gördüğün gibi karşımıza tekrar bir uyarı penceresi geldi. Bu arada Readyboost arkadaşlar ön bellekleme özelliğinden dolayı bilgisayarımızı hızlandırıyor. Şimdi gördüğünüz gibi flash'ımız tekrar boşaldı. Buradan isterseniz sağ tıklayabilirsiniz. Buradan USB belleğinizi çıkartabilirsiniz. Ya da hemen sağ bölümden buraya tıklayıp USB bölümüne tıklayıp aygıtı çıkar dediğiniz zaman gördüğünüz gibi aygıtınızı çıkartabilirsiniz ve eskisi gibi aygıtınızı kullanmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bir eğitimin daha sonuna geldik. Online okula destek olduğunuzu göstermek adına videomuzu beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. En son eğitimlerden anında haberdar olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben eğitmeniniz Hasan. Bir sonraki online okul videosunda görüşmek üzere.